Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Muhalefet Erdoğan'ı tahtından kolay kolay indiremeyecek gibi. Değerli izleyenler, Cumhurbaşkanlığı adaylığının konuşulduğu ilk toplantıda altılı masada kriz çıktı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun diğer dört parti tarafından aday göstermesine karşı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve Ankara Büyükşehir Belediyesi Başkanı Mansur Yavaş'ın isimlerini masaya getiren İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, Kılıçdaroğlu'nun adının kendisine dayatılması ve önerisinin hiçbir şekilde tartışılmasını ileri sürerek masadan kalkmıştı. Akşener'in masadan kalkması ve sonraki gelişmeler uluslararası basın tarafından da yakından takip ediliyor. Meral Akşener'in ani ayrılışı masayı sarstı. Altılı masada bir çatlağa neden oldu. Bununla birlikte kalan 5 muhalefet liderinin ortak bir aday açıklaması bekleniyor. Bu aday yaklaşan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın karşısına çıkacak. Erdoğan'ın karşısına çıkacak kişi Kılıçdaroğlu gibi görünüyor. Muhalefetin başındaki Kemal Bey partisini kontrol altına almış olabilir ama seçmen nezdinde bir varlık gösteremiyor ifadesinin kullanıldığı analizde söz konusu gelişmelerin muhalefette sarsıntıya neden olduğu, hatta partililerin seçimi kaybetmekten bahsettiği belirtildi. Akşener'in İmamoğlu dışında Mansur Yavaş'ı da desteklediğinin anlatıldığı haberde, yine de Akşener onun uğruna her şeyi bir kenara bırakan, hatta 15 milletvekilini ödünç vererek meclise girmesine yardımcı olan eski müttefiki Kılıçdaroğlu'na sırtını döndü. Bu nedenle pek çok kişi onun gerçek niyetini sorguluyor. Türk muhalefeti Recep Tayyip Erdoğan'ı kolay kolay tahtından indiremeyecek gibi görünüyor yorumunda bulunuldu. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.